Geçen gün vermiş olduğum matematik ödevinin bugün çözümlerini yapacağız. Tabii çözümleri yaparken bize yardımcı olacak birkaç tane modelimiz var. Bu modelleri bütün, yarım ve çeyrek konusunu işlerken kullanacağız. Birinci sorudan başlayalım. 4 bütün kaç yarım eder? Şimdi 4 tane bütünümü ben gösteriyorum. Bu benim birinci bütünüm, ikinci bütünüm, üçüncü bütünüm ve dördüncü bütünüm. Birinci bütünümü iki eş parçaya bölüyorum. Şurada 2 adet yarımım oldu. İkinci bütünümü iki eş parçaya bölüyorum. 4 adet yarımım oldu. 6 adet yarımım oldu. Ve son dördüncü bütünümü de parçaladığımda 8 adet yarımım oldu. Peki bunu çözerken nasıl yapacağız? Birincisi şekil çizerek. Şekil çizerek ilk önce 4 tane bütün çiziyorum ben buraya. Birinci bütünüm, ikinci bütünüm, üçüncü bütünüm ve dördüncü bütünüm. Bütünlerimi ikiye bölüyorum. Dilerseniz yukarıdan aşağı, dilerseniz soldan sağa bölebilirsiniz. Ben yukarıdan aşağı bölmeyi tercih ettim. Yarımlarımı sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Demek ki elimde 8 tane yarım oluyormuş. Diğer türlü çözümünü düşünelim arkadaşlar. 4 bütünün yarım edeceği zaman sayısı çoğalır mı, azalır mı? Parça sayısı çoğalır. Çoğaldığı için biz toplamanın kısa yolu yani çarpmayı yapacağız. 4'ü 2 ile çarpacağız. 4 kere 2 8 yapar. Dolayısıyla 8 yarım eder. İkinci sorumuz 5 bütün kaç yarım eder? Yine bütünleri yarım yaparken parça sayısının çoğaldığını hatırlayalım. Bir bütün 2 tane yarım yapıyordu. Peki 5 bütün kaç yarım yapar? Yine şekil çizmek yerine kısa yoldan 5 ile 2'yi çarpacağım. 5 tane 2 10 yapar. Demek ki 10 yarım ediyormuş.
Üçüncü sorumuz 9 bütün kaç yarım eder? Parça sayısı 2 katına çıktığı için 9 ile 2'yi çarpacağım. 9 kere 2 18 yapar. Demek ki cevabımız 18 yarım. Dördüncü sorumuz 8 bütün kaç çeyrek eder? Çeyrekte bir bütün 4 parçaya bölünüyordu. Yani şu benim elimdeki bütünüm olsun. Bunu birinci çeyrek, ikinci çeyrek, üçüncü çeyrek ve dördüncü çeyrek olarak parçalıyorum. Bir bütünden 4 çeyrek çıkıyor. Yani sayımız 4 katına çoğalıyor. O zaman bir bütünü 4 çeyrek yapacağımız zaman 4 ile çarpıyoruz. 8 bütünü ise 8'i 4 ile çarparak çeyrek sayısını bulacağım. 32 çeyrek yapıyor. 6 bütün kaç çeyrek yapar? 6'yı 4 ile çarpacağım. 6 kere 4 24 çeyrek ediyor. 6. sorumuz 14 yarım kaç bütün eder? Yarımları bütün yapacağımız zaman elimizdeki parça sayısı azalıyor. 14 yarımı ise bütün yaparken 2'ye bölüyoruz. 14'ü 2'ye böldüğümüzde 7 bütün oluyor. 7. sorumuz 20 yarım kaç bütün eder? 20'yi bütün yapacağım için yine 2'ye böleceğim. Parça sayımız azalıyor. 20'yi 2'ye bölersem cevabım 10 çıkıyor. Demek ki 10 bütünümüz varmış. 8. soru 36 çeyrek kaç bütün yapar? Çeyreği bütün yaparken ise 4'e böleceğiz çocuklar. 36'yı 4'e böldüğümde cevabımız 9 çıkıyor. 9 bütün ediyormuş. 12 çeyrek kaç bütün eder? 12'yi 4'e bölüyorum. 12'nin içinde 4 3 kere var. Cevabımız 13 bütün. Özür dilerim, 3 bütün. Ve son olarak 28 çeyrek kaç bütün eder? 28'i de çeyreği bütün yapacağım için 4'e bölüyorum.
Cevabımız 7 bütün oluyor. Umarım anlamışsınızdır çocuklar. Annenizi babanızı üzmüyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz.